Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hiçbiriniz iman etmiş sayılmazsınız. Ne zamana kadar? Benim getirdiğim dine tabi kılmadığınız sürece iman etmiş sayılmazsınız. Getirdikleri ne Resulullah Aleyhisselam'ın? Şeriat-ı mutahhara. Tertemiz bir şeriat getirdi bize. Tertemiz bir anayasa getirdi. Allah'ın dini, emirleri, yasakları her ne varsa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi her ne varsa uygulayamayabilirsin. Kuşluk namazı kılmaya gücün yetmeyebilir. Teheccüde gücün yetmeyebilir benim gibi. Ama hepsini sevmezsen, heva ve hevesini, nefsini buna tabi kılmazsan, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi kılmazsan mümin olamazsın diyor Resulullah Aleyhisselam. Ne kadar kısa ama ne kadar öz ve belki de hakkında cilt cilt kitaplar yazılabilecek bir imani hadis-i şerif. Efendimiz bir cumadan diğer cumaya olan küçük günahlarımızı Rabbimiz affediyor. Bir hadis-i şeriftir bu. İki cuma arası, iki bayram arası, hatta iki namaz arası. Daha ne istiyoruz ya Allah'tan? Allah başka bir kulu ilgilendirmiyorsa, kul hakkı değilse affediyor Allah. Hatta bazen tövbe etmeden affediyor. Ahirete gidince çok şaşıracağız. Böyle işlediğimiz günahları biliyoruz. Ha şöyle biliyoruz. Emin olun unuttuklarımız hatırladıklarımızdan daha çoktur. Ama Allah'ımız unutmaz. Zaten deftere kaydoluyor. Bir cumadan. Resulullah Aleyhisselam kabir azabı neyden oluşur diyor biliyor musunuz? Burayı iyi dinleyin. Beyler, hanımlar. Resulullah Aleyhisselam kabir azabının en çok getirisi olan kötülükten bahsediyor. O ne biliyor musunuz? İdrar sıçrantısı. Çamaşırlarınızın temiz olmaması. Beylere söylüyorum, ayakta idrarınızı yapmanız. İstibra ve istinca meseleleri vardır. Ne demek istibra? İstibra küçük abdestten temizlemek. Yani şöyle, son akıntıdan kurtulmak. İstibra yürümek. İstibra öksürmek. İstibra pamuk. Yani şöyle söyleyeyim, birçoğunuz abdestsiz namaz kılıyorsunuz beyler. Nasıl hocam? Tuvalete giriyorsun, çıkar çıkmaz abdest alıyorsun. Beklemiyorsun. İstibra bu demek işte. Son damladan kurtulmak. Hanımefendiler de dikkat etmiyor. Bunlara dikkat etmediğiniz için de kabir azabı çok olacakmış. Dikkat edin diye söylüyorum. Tamam? Resulullah Aleyhisselam
Gidenler geri dönmedi. Ve onlar bilir.
Sancak Alabanda! Sancak Alabanda!
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gece.
Kut ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Kut ölür.
Anadolu beylikleri Sultan Mehmet'in geleceğini kestiremediklerinden dolayı derhal isyan çıkartmaya başladılar. Sultanın tahta çıktığı bu ilk günlerde mesele Anadolu gailesi olmuştu. Da divanda hazır bulundu. Bir bahane buldu ve Yeniçeri sayımını yaptırdı ve seferden kaçan Yeniçerileri tespit ettirdi. Yeniçeri ağası Kurtçu Doğan'ı bağlatarak sağlam bir dayak attırdı ve kendisini Amasya'ya sürgüne gönderdi. Tamamlamış gibiydi. Tophanede istediği çaplarda toplar döktürülmüş, kuşatma hazırlıkları büyük ölçüde bitmişti. Büyük topa Şahi ismi verildi ve Edirne'de tellallar gezerek top atışının yapılacağını ve hamile kadınların korkmaması için tedbir almaları istendi. Sürgün olarak değiştirdi. Yerine Çalı Bey'in oğlu Hamza'yı atadı. Durum kritik bir hal almıştı. Sultan Mehmet Harp Meclisi'ni topladı. Askere bir sarsıntı gelmiş ve türlü dedikodular yayılmıştı. Sultan Murat'ın ölümünden sonra Sultan II. Mehmet Edirne'ye gelip tahta oturdu. Tarihler 18 Şubat 1451'i gösteriyordu. Yeni padişahın ilk işi İsfendiyaroğlu'nun kızından olma kardeşi Küçük Ahmet'i boğdu. Fetre devrinde Musa Çelebi bu işi başarmak istediyse de şehri ele geçiremedi. En son olarak da Fatih Sultan Mehmet'in babası Sultan II. Murat Konstantinopolis'i kuşattıysa da başarı sağlayamadı. Bu surette gerek geçmişte ahali gitmekte ya da kalmakta serbest kalacak. Aksi takdirde şehir halkı esir alınıp yağma serbest bırakılacak.
İmparator Kasım Bey'in teklifini kabul etmediği gibi kendi elçilerini de sultana gönderdi. Ayrıca ordugah içinde yeni bir top tamir ve döküm atölyesi de kuruldu. Padişahın otağı Topkapı'nın karşısına denk gelecek şekilde kuruldu. Karasurlarının sol cenahı Ayvansaray'dan Edirne Kapı'ya kadar olan kısımdaki orduyu Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Paşa komuta edecekti. Edirne
Acele et kardeşim. Seni müdafaa ediyorum.
Hazreti İkrime'yi tanıyorsunuz değil mi? Cenazesini meleklerin yıkadığı sahabi. Evleniyor. Gece hanımıyla evleniyor, düğün oluyor. Sabaha karşı bir ilan, savaş çıktı. Unutuyor, unutuyor. Kalkıyor, elbisesini giyiyor. Gusül abdesti almasını unutup orduyu kaçırmayayım diyor. Çünkü bugünkü gibi tesisat yok, araba yok. Orduyu kaçırdın gitti, bir daha gidemezsin arkadan. Koşarak arkadan gidiyor, unutmuş. Savaşa o halde gidiyor. Ve bir bakıyorlar şehit. Hanımı geliyor Resulullah Aleyhisselam'a, diyor ki ya Resulallah, benim kocam Savaşa böyle gitti. Orduyu kaçırma korkusuyla gusül abdesti almadan gitti. Ne olacak benim kocamın hali diyor. Üzülme diyor, üzülme kızım, üzülme. Senin kocanı diyor biz bulduğumuzda saçlarından sular damlıyordu. Senin kocanı melekler yıkadı savaş meydanında diyor. Gördünüz mü? Gençler bunlar, bunlar genç. Ve şehitlik arzusunu gördünüz mü? Hazreti
صاح العبد ريحاني للحور ذاك إحصاني عبدك موري ذاك دخلك يا باثو يا جيلاني عبدك موري.
İşte çeşmelerden, duvarlardan akıyor.
خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم في
Herkes kendi rızkını yer. Kimse kimsenin rızkını yiyemez. Bunu unutmayın. Çünkü Allahü Teala'nın yarattığı rızkı yemesi o kul üzerine vaciptir. Yani gereklidir. Vacip derken farz, sünnet gibi değil. Mecburdur onu. Allah yarattı çünkü onu. Ezelde onun için yarattı Allah o rızkı. Onu yemek zorunda, yiyecek yani. Hatta bazı büyük alimler şöyle bir misal verirler. Çok hoşuma gider. Çok çocukken okumuştum onu. Diyor ki bir kimse elinde bir salkım üzüm yese böyle dururken. Pıt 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 üzüm yiyor. Kaç tane var bilmiyorsun. Saymıyorsun ki bunu. Alıyorsun salkımı yiyorsun. O anda da biri gelse, aa ne haber dese şuradan 4 tane koparsa. E hani salkım benim elimdeydi. Hani rızık benimdi bu, rızkımdı. Salkım bende, salkım bende. Geldi 4 tane buradan aldı. O geldi kendi rızkını aldı gitti. Demek ki o salkımın içinde hem benim rızkım vardı hem de o kişinin rızkı vardı. Anladın mı? Kimse kimsenin rızkını yiyemez. Herkes
Yasin vel Kur'anil Hakim İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
المدد مج جاك النور صاحب سر برهاني.
صاح العبد ريحاني للحور بذك إحصاني عبدك موري لك دخلك يا بابو يا جيلاني.
Hazreti Ömer biri Allah'a küfrediyor. Bak buğdan lillah dedik ya, Allah için kızmak. Biri Allah'a sövdü. Bir patlattı. Hazreti Ömer çok güçlü ha. Böyle vurdu mu aşağı indiriyor. Bak şimdi Ömer'e bak. Böyle bir Ömer. Biri Allah'a küfretti. Bir vurdu adama, yere yıktı. Tam üstüne çullanıyordu. İkincisini vuracaktı. Adam suratına tükürdü Ömer'in. Böyle elini bıraktı. Döndü arkasını gitti. Yanında kölesi dedi ki ya Ömer niye bıraktın adamı? Allah'a küfretti bu. İndirdin aşağı, devam. Ben diyor ona ilk vurmaya başladığımda Allah için vurdum. Allah'a sövdüğü için vurdum ama öbürünü vurmadan önce yüzüme tükürdü. Nefsim bu işe karışır diye korktum diyor.
İnceliği gördün mü ya? Adamdaki iradeyi görebiliyor musun? Hazreti Ömer bir
لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
bak. Bütün Hristiyanlar, Yahudiler Kur'an'ı bozmak için çalıştılar 1500 yıldır. Bende belge var. Papazın biri diyor ki toplantıda. Diyor ki Kur'an'ı diyor bozalım. Biri diyor ki ya bozarsınız ama diyor her yerde Kur'an var. Tokyo'da var, Arabistan'da var, İstanbul'da var. Bir sürü var. Velev ki diyor hepsini bozdunuz. Ya diyor İslam'da hafızlık diye bir müessese var. Her yerde bir hafız var. Onlar tekrar yazar. Yani Kur'an'ı Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, buyuruyor ki ben indirdim ben koruyacağım diyor. Nasıl korudu Allah Kur'an'ı? Bir tane melek mi dikti hepsinin başına ellemesinler diye? Sizi dikti işte. Hafızları dikti. Hafızlar koruyor Kur'an'ı bozulmasın. Allah razı olsun. Bak.
Ne buyuruyor? İbrahim Nehai Hazretleri olacak, İmam-ı Azam'ın hocası. Bir adamın diyor, bakın namazı hızlı patkütse diyor, çoluk çocuğuna acıyın diyor. Evinde ocağında geçim darlığı kesindir diyor. Ya. Onun için Akşemseddin Hazretleri'nin mahdumu da Evliyaullah'tan bizzat, ona işte falanca kızımızı istiyor, kızımızı verelim mi falan diye sorduklarında mübarek ne dermiş? Hele bana adamı gösterin. Adamı gördükten sonra hele bana bir müsaade edin dermiş. Çünkü oralar biliyorsun küçük yerler, Göynük'te herhalde bulunuyordu. Yani babası zaten son zamanda oraya geçmişti. Camiler belli yani. Camide, hangi camide kılıyorsa adamın namazını takip edermiş. Namazda tadil erken yoksa vermeyin dermiş. Camide 5 vakit tadili erken yoksa vermeyin dermiş. Şimdi camide görülmüyor ki adam zaten. Hiç cami... Ne buyuruyor? İbrahim Nehai Hazretleri olacak.
Namaz sonrasında günlük vakit namazlarımızda özellikle tesbihata kalanlara söylüyorum. Hani subhanallah elhamdülillah çekiyoruz ya. Tesbihat bitiyor. Hoca efendi Kur'an okumaya başladığında çıkıp gidiyor. İşi var, geç kalmış olabilir, anlıyorum ben. Kur'an'da bazen 5-10 dakika sürüyor. Acil memur, amir, işçi. Eğer gitmen gerekiyorsa tesbihata da kalma. Yolda çekersin tesbihatı. Tesbihatta kalkmanın bir vebali yok. Ama Kur'an okumaya başlandıktan sonra kalkmak asla caiz değil. Allah'ın kelamına çok büyük bir saygısızlık. Denklemi yanlış kuruyoruz aceleden. Dolayısıyla aceleniz varsa tesbihinizi yolda subhanallah diyebilirsiniz, caizdir. Ama tesbih çekip Kur'an okumaya başlandığında o mekanda kalıp Kur'an'ı dinlemeniz vaciptir. Aman buna dikkat edin. Bu en büyük hatalardan biri. Allah razı olsun.
Bugün isteyenler çam ağacı süslesinler. Kimseye karışmıyoruz. İsteyen çam ağacı süslesin. Biz Allah'ın izniyle askerimizle, polisimizle, istihbaratımızla, Suriyeli kardeşlerimizle Halep'i ve Şam'ı süslüyoruz Türk bayraklarıyla. Siz çam süsleyin. Biz Şam'ı süslüyoruz şanlı Türk bayrağımızla. Elhamdülillah. Bugün